Değerli katılımcı arkadaşlar, öncelikle bu sempozyumun düzenlenmesinde e, emeği geçen e, tüm e, çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Dünya, benim konum <clears throat> Türkiye'de ve dünyadaki gelişmelere paralel olarak artan <clears throat> konut ihtiyacını karşılamak üzere büyük yatırımların genellikle Türkiye'de İstanbul başta olmak üzere büyük illerde yapıldığı hepimiz tarafından bilinmektedir. Bu da maalesef özellikle kırsal kesimler başta olmak üzere diğer şehirlerden bu şehirlere büyük miktarda insan göçüne neden olmaktadır. Bunun sonucunda da büyük illerde yapılan konut ihtiyacı hızla artmaktadır. Büyük e, çaplı şirketler her gelir grubunun ihtiyacına cevap verecek nitelikteki konutların yapımı için bu gelişmelere paralel olarak son yıllarda hızla inşaat yapılma aşamasına geçilmiştir. Artan <clears throat> ihtiyaca cevap vermek üzere yapılan bu inşaatlarda, inşaatların yapım aşamasında şirketlerin nakit ihtiyaçlarını karşılamak üzere taşınmazların projeleri yapılır yapılmaz halk arasında temelden satın almak olarak nitelendirilen şekilde satışlar yapıldığı görülmektedir. <clears throat> Bu satışlar genellikle projelerin maketleri yapılmak suretiyle inşaat alanının şantiyesi içinde oluşturulan örnek daireler tefriş edilerek yapıldığı görülmektedir. Tüketiciler satıcı tarafından hazırlanan bu satış ofislerinde satışa sunulan taşınmazların alımı sırasında kendilerine maket üzerinde gösterilen satış yetkililerinin tanıtımları ve tefriş edilen dairelerin durumu, kendilerine vaat edilen taşınmazların özellikleriyle <clears throat> adeta ortamın büyüsüne kapılarak satın aldıkları konutların, binaların içi, ortak alanları, bunların yapımında kullanılan malzemeler ile çevre düzenlemeleri konusunda büyük beklentilere girmektedirler. Bu tür satışlarda tefriş edilen örnek dairelerde kullanılan malzemeler genellikle birinci kalitede görselliğe hitap edecek şekilde ol-, olduğu görülmektedir. Tüketiciler satın alma kararını verdikten sonra <clears throat> sözleşme düzenlenmesi, bedel ödeme aşaması başlamaktadır. Bu durumda da yapılan sözleşmelerin genellikle adi yazılı şekilde yapıldığı Davalarda önümüze gelen olaylarda görülmektedir. <clears throat> Satış temsilcileri sözleşmeyi hazır olarak önünüze sunduğunda bunların büyük şirketlerin hukukçuları tarafından düzenlendiği, tüketicinin bu maddelere, içindeki hükümlere herhangi bir etkisinin olamayacağı görülmektedir. Tüketici bu hükümlere herhangi bir katkı sunmadığı için sonucunda da mağdur olarak yargı önüne gelmektedir. Bu tip satışların uygulamasında karşılaştığımız sorunlar, sorunları birkaç başlık altında topladığımız zaman sözleşmenin şekli, vaat edilen niteliklere bağlı olarak teslimde ortaya çıkan nitelik ve nicelik eksiklikleri, teslim süresinin gecikmesi, cezai şartlar, ayıplı ve eksik imalatlar, geç teslime dayalı olarak tüketicinin talep ettiği tazminatlar olarak sıralamak mümkündür. Ben burada dört bin yetmiş yedi sayılı yasanın ve önümüzde yürürlüğe girecek olan altı bin beş yüz iki sayılı tüketici yasasının içindeki tanımlara değinmek istemiyorum. Bunları buradaki katılımcıların hepsinin bildiğini düşünüyorum. Gerek dört bin yetmiş yedi gerekse yeni yasada mal, tüketici, satıcı tarif edilmiş. Yeni yasada da bunun değişmediğini tespit etmiş bulunuyorum. Taşınmaz satış sözleşmeleri Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz altı, Türk Borçlar Kanunu iki yüz kırk yedi ve Tapu Kanunu'nun yirmi altıncı maddesinde belirtildiği şekilde resmi olarak yapılmadığı sürece geçerli değildir. Ancak günümüzde yapılan proje aşamasındaki henüz kat irtifakı kurulmamış, kat mülkiyeti tesis edilmemiş olan taşınmazların tapuda satış sözleşme yapılmaları olanağı bulunmadığından, gerekse yüklenicilerin kat karşılığı inşaat sözleşmesi ile arsa sahibine karşı yükümlülüklerini yerine getirmeden sözleşme gereğince kendisine isabet eden bağımsız bölümün tapusunu alıcıya devretme imkanı bulunmadığı için tapudan sözleşme yapma imkanı bulunmamaktadır. Bu durumda tüketiciyle yapılacak Sözleşme ancak noterlikçe düzenlenen bir sözleşme olacaktır. Bu da tüketiciye ek bir maliyet olarak dönecektir. Tüketiciler genellikle bu külfete katlanmamak için sözleşmelerin adi yazılı şekilde yapılmış olmasına rıza göstermektedirler. Bu şekilde yapılan sözleşmeler sonucunda da tüketiciler mahkemelerde hak arama aşamasında açmış olduğu davalarda farklı hükümler uygulandığı için mağdur olmak durumunda kalıyorlar. Sözleşme resmi olarak düzenlendiğinde tüketici sözleşmenin yerine getirilmesi veya eksik getirilmemesi veya eksik getirilmesi halinde açmış olduğu davada daha fazla haklar isteyebilirken adi yazılı şekilde yapılmış olan sözleşmelerde talep edebileceği hakların daha sınırlı olduğunu e, yasaların maddelerinden görmekteyiz. Resmi şekilde yapılmış olan sözleşmelerde sözleşmenin ifa edilmemesi veya eksik ifa edilmesi durumunda tüketici sözleşmeden doğan müsbet ve menfi zararlarını isteyebilecekken adi yazılı sözleşmelerde tüketici ancak ödediği bedeli Yargıtayca benimsenen nispi yöntem e, denkleştirici adalet ilkelerine göre yapılacak hesaplama gereğince bulunacak miktarla sınırlı olarak talep edebilecektir. Karşımıza gelen davalarda <clears throat> vaat edilen niteliklere bağlı olarak teslimde ortaya bir takım eksikliklerin çıktığını görüyoruz. Bunlar genellikle taşınmazların metrekarelerinin ortak alanlarının daki tesislerin eksikliğinden kaynaklandığı görülmektedir. Satışa sunulan bağımsız bölümlerin metrekareleri sözleşmeye ekli olarak verilen bir plan üzerinde yazılı olmaktadır. Bu ölçüler genel olarak brüt ölçüler olup net ölçüler genellikle sözleşme ve ekinde gösterilmemektedir. Brüt ölçüler bağımsız bölümlerin balkonları, koridorları, genel ortak alanlar içinde <clears throat> hisselerine düşen kısımlar da dahil olmak üzere belirlendiği için e, genel olarak sözleşmelerde fazla miktar yazılı gö- olduğu görülmektedir. Ancak taşınmazın teslimi sırasında bu miktardan daha küçük olduğu görülen daireler, e, bağımsız bölümler için tüketiciler tazminat talep etmektedirler.
Bu gibi davalarda belediye tarafından te- tasdik edilmiş projesine uygun binalar olduğu bilirkişiler tarafından tespit edildiğinde maalesef tüketiciler yargıdan eli boş dönmek zorunda kalmaktadırlar. Teslim süresinin vaat edilen tarihte yapılmamış olması, gecikmiş olması halinde satış sözleşmelerinde e, neler yapılacağı genellikle e, temerrüt başlığı adı altında e, yazıldığı görülmektedir. Bazı davalarda hiç teslim yapılmadığı, bazılarında geç yapıldığı iddiaları olduğunu görüyoruz. Bu durumda teslimler geç yapılmış ise tüketici geç teslimden doğan haklarını sözleşmesel ilişki çerçevesinde talep edebilecektir. Sözleşmelerde cezai şart veya kira ödeneceği hükmü yazılı ise tüketici bu resmi yapılan sözleşmeler halinde bunları satıcıdan talep etme hakkına sahiptir. Sözleşme adi yazılı ise e, ancak ödediği bedelin güncelleştirilmiş değerini talep edebilecektir. Bir örnek vermek gerekirse taşınmaz satış için sözleşme yapıldıktan sonra proje başlanmış, kısmen yapılmış olduğu halde yüklenici ortadan kaybolmuş veya iflas ederek taşınmazı tamamlama imkanı kalmamış ise tüketici bu durumda bu durumu öğrendiği takdirde artık bu sözleşmenin ifanın imkansız olduğu tarih olarak kabul etmek gerekmektedir. Bu gibi davalarda da mahkemelerimizde Yargıtay'ın uygulamaları doğrultusunda M K ikideki iyi niyet kurallarını dikkate alarak sözleşmenin ifasının imkanının kalmadığı tarihin belirlen, tarihini belirleyerek bu tarihteki taşınmazın resmi sözleşmelerde rayiç değeri, adi yazılı sözleşmelerde ise ödediği bedelin o tarihteki denkleştirici adalet ilkelerine göre hesaplaması yapılarak bu bedelin iade edilmesi yönünde kararlar verilmektedir.
Sözleşme resmi olarak düzenlenmişse sözleşmede belirtilen cezai şart alacağı tüketici tarafından yükleniciden istenebilmektedir. Ancak bu alacak miktarı belirlenirken Türk Borçlar Kanunu'nun yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir ve yüz seksen iki maddelerine uygun olarak hesaplama yapılmalıdır. Tüketicinin cezai şart isteyebilmesi için cezai şarta ilişkin hükmün sözleşmede mutlaka kararlaştırılmış olması gerekir. Tüketici hiçbir zarara uğramamış olsa bile kararlaştırılan bu cezai şartı yükleniciden mahrum kaldığı kira bedeliyle birlikte isteyebilecektir. Biraz önce Yargıtay e, üyemizin e, bahsettiği şekilde taşınmazlarda ayıplı ve eksik imalatların olduğu görülmektedir. Bu tür eksiklikler şu anda mahkemelerimizde görülmekte olan davaların yaklaşık yüzde ellisi civarındadır. Satış sözleşmelerinde eksik ve ayıplı ifa maket üzerinden yapılan sözleşmelerle sözleşmeler sonucu çıktığı görülmektedir. Genel olarak tüketiciler örnek olarak gördükleri daireye bakmakta, ekindeki teknik şartnameyi incelemekten kaçınmakta, buradaki ayrıntılara dikkat etmemektedirler. Teknik şartnamelerde bilindiği gibi yapılmakta olan binada hangi malzemelerin kullanacağı, ne şekil imalat yapılacağı açıklanmıştır. Kullanılacak hazır betonun kalitesi, demirin özelliği, seramiklerin, pencere, armatür, parke ve vitrifiye gibi malzemelerin cinsi, kalitesinin ve, ve bazen markasının yazılı olması halinde bunların aynının e, imalatçı, e, yüklenici tarafından kullanılması zorunludur. dört bin yetmiş yedi sayılı yasanın dördüncü maddesinde ayıplı malın tanımı yapılmıştır. Biraz önce e, daire üyemiz e, ayıplı imalat, eksik iş ve eksik ifayı ayrı ayrı bize açıklayıcı şekilde anlattı. Uygulamada karşımıza çıkan konu vaat edilen taahhütlerin yapılmış olması eksik iş mi yoksa eksik ifa mı olduğu konusunda toplanmaktadır.
Bu konu biraz önce de bahsedildiği gibi henüz çözümlenmiş değildir. Tüketici mahkemelerinin uygulamaları, Yargıtay ilgili hukuk dairesinin bu konudaki kararları genel olarak davalara göre değişiklik arz etmektedir. Örneklemek gerekirse aynı yüklenicinin aynı mevkide yaptığı üç ayrı projede şartlar ve taahhütler aynı olduğu halde bir projedeki belediyeye terk edilen yeşil alanın etrafının duvarla çevrilerek site içinde bırakılması ve bu kısma sosyal tesislerin yapılmış olması eksik iş kabul edilirken, bitişiğindeki aynı şekilde yapılan projedeki bu durum eksik ifa olarak kabul edilmiş ve bu şekilde kararlarımız bozulmuştur.
Son beş dakikanız efendim.
Bu durumda tüketici için ayıp ihbarının yapılması çok önem arz etmektedir. Eksik işte ihbar yükümlülüğü biraz önce bahsedildiği gibi on yıllık zaman aşımı içerisinde değerlendirilirken ayıpta otuz günlük, açık ayıplarda otuz gün, gizli ayıplarda ise derhal ayıp ihbar yükümlülüğü vardır. Tüketiciler konut satın almaları aşamasında Borçlar Kanunu, Tüketici Kanunu'nun mevcut hükümleri çerçevesinde korunmaya çalışılmış ise de bu düzenlemelerin yeterli olmadığı uygulamadaki davalardan anlaşılmaktadır. Bu nedenle maketten taşınmaz satın almak durumunda kalan tüketicilerin dikkat etmesi gereken konuların başında satın almak istediği taşınmazın tapusunda herhangi bir kısıtlayıcı kayıt bulunup bulunmadığı, projelerin belediyeden tasdikli olup olmadığı, ruhsatların, inşaat ruhsatının alınıp alınmadığı durumlarını kontrol etmesi, bundan sonra satın alma kararı vermesi gerekmektedir. Yeni yasamızda tüketiciyi koruyan e, taşınmaz satışlarına ilişkin hükümler e, getirildiği görülmektedir. E, ancak bu hükümlere ne kadar uyulacağı önümüzdeki zaman dilimi içinde görülecektir. E, aksi takdirde tüketiciler birçok davalarda o, e, tabiri caizse eli boş ortada kalmaktadırlar. Taşınmaz satışını vaat eden şirketlerin yeni yasada e, sigorta yaptırmaları zorunluluğu getirilmiştir ki bu da gerçekten tüketiciyi korumaya yönelik olarak yapılan e, bir hüküm olarak e, gözümüze çarpmaktadır. Sözleşmelerin mutlaka resmi olarak yapılması bu yasada e, gündeme hüküm altına alınmıştır. E, ayrıca bunların tapuya şerhi konusunda da hüküm olduğunu görüyoruz. Tüketici bir nebze daha e, kuvvetli olan satıcı karşısında himaye altına alınmış olmaktadır. E, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.